Merhaba, dokuz Aralık iki bin yirmi beş. Burası fuarın içindeki Atlas Paviyonu. Yeni adıyla sergi salonu. Burada Ve Mavi Gözleri Çakmak Çakmaktı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. And His Blue Eyes Were Sparkling. Proje direktörü ve kuratör Fahri Özdemir, proje danışmanları Ahmet Yavuz, Şerafettin Demir, Zafer Toprak, görsel tasarım Ayhan Duman, çeviriler Bahtiyar İstekli, Fahri Özdemir, Tolga Korkut. Teşekkürler. Special thanks to Ahmet Yavuz, Ayhan Duman, Aykut Altınelli, Bahtiyar İstekli, Bir Zamanlar Yayıncılık Arşiv ve Koleksiyonu, Beyaz Eczanesi, Doğan Paksoy, Eraslan Güzel, dokuz Eylül Üniversitesi, Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi, Halit Per Koleksiyonu, Fahrettin Erk, Fahri Alp, Ferah Metin Sancak, Gazi Alava, Gürkan Uz, Hazal Baran Özdemir, Hüsrev Tirali, Işık Yayınları Arşiv ve Koleksiyonu, İzzettin Çalışlar, Mehmet Günyeli, Nihal Sarıgül, Osman Tan Erkır, Orlando Carlo Calumeno, Ömer Durmaz, Ömer Faruk Şerifoğlu, Öznel Emin Nes-, Nes-, Nedret İşli, Sipil Eczanesi, Şerafettin Demir, Şükrü Orhan, Tolga Korkut. Teşekkür ederiz. Bunları bir yerlerden tanıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Ma-, Mareşal Üniversitesi ile Ferit İbrahim Fotoğrafhanesi'nde çektirdiği stüdyo fotoğrafı. Pasaportunun sol alt köşesinde Ferit İbrahim soğuk damgası, arka yüzünde ise Ferit İbrahim Fotoğrafhanesi, Dersaadet Beyoğlu Caddesi İ K bir numarato yetmiş dört yazılı fotoğrafhane kaşesi yer almaktadır. Koleksiyon Fahri Özdemir. Mareşal, Mareşal üniformalı ilk, ilk baskı Mustafa Kemal Atatürk fotoğrafı. Koleksiyon Fahri Özdemir. Bunu bir yerlerden çıkaracağız. Şunu biraz konuşmak isterim. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi bir.
Bunu aşinayız daha önceki yıllardan. Koleksiyon Folkart Galeri, Türk Tayyare Cemiyeti'ne bağış sağlamak için bin dokuz yüz yirmi yedide Viyana Hermes matbaasında basılan Mustafa Kemal resmi. Evet. Türk Tayyare Cemiyeti'nin bin dokuz yüz yirmi yedi. Evet, bin dokuz yüz yirmi yedi. Karanlık orası biraz okuyamadım, özür dilerim. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki sayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyor Ve mavi gözleri çakmak çakmak. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi durdu bıraksalar. İnce uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacak. Nazım Hikmet. One by one fires were burning in the mountains, and the stars were so brilliant, so spacious, that the man with the Kalpak not know how or when they will come. Believed in good, comfortable days, and with his smiling mustache, he was standing next to his Mauser.
Suddenly he saw him five steps to his right. The passes were behind him. He asked the time. The passer said, three. He looked like a black wolf, and his blue eyes were sparkling. He walked to the top of the cliffs, went over stop if they let him go, springing up on his thin, long legs and sliding like a shooting star in darkness. He would jump from Kocatepe to the Afyon Plain. Nazım Hikmet. Evet, şapkamızı alalım, kitaplarımızı alalım ve biraz daha ileriye doğru değerli ziyaretçilerle yavaş yavaş ilerleyelim. Bunlar koleksiyonlar böyle anlamlı bir günde getirilmiş muazzam bir güzellik. Bu çok güzel bir olay. Sergiyi gezmenizi rica ederim. Harika bir sergi. Burası Çanakkale geçilmesi. Behemehal şu ve bu sebepleri için milleti harbe sürüklemek taraftarı değilim. Harp hayati ve zaruri olmalı. Hakiki kanaatim şudur. Milleti harbe götürünce vicdanımda azap duymamalıyım. Öldüreceğiz diyenlere karşı ölmeyeceğiz diye harbe girebiliriz. Lakin millet hayatı tehlikeye maruz kalmayınca harp bir cinayettir.
I am not for throwing the national to war in any case for some reasons or another. War should be without end necessary. Here is my true opinion. I should not feel remorse when I took the national to war. We can go into war to say we won't die against the ones who say we will kill. Yet war is murder unless the nationalist life is in danger. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti şimdi büyük bir atılımın öncüsünde şu an enerji biriktiriyor. Türkler tekrar insanlık sahnesine çıkacaklar. Biz kendi birikimlerimizle tekrar dünya uluslarına Dedem Çanakkale'de Defi Seyyara taburunda, Alçıtepe'de, Kilitbahir'le Eceabat'ın ortasındadır, dağda, zirvede. Orada böyle siperlerde askerlik yaptım işte. Anılarını anlatıyorum bak. Küçücük uçaklar. Bunlar cepheler, siperler. Mehmetçik posta yeri önü. Yemek almak için kazanların başında. Bazı gün yemek yok. Dedem derdi ki rahmetli, Nedim siperden çıkıyorum, turpotu yakalıyorum, buluyorum, bıçakla kazıyorum. Ondan sonra onu haşlıyorum, askerlerle yiyoruz. Siper bu. Buradan siperden çıkıyorsun, ot bulup sipere geri dönüyorsun. Çünkü mermi yağıyor. İşte hazır siperler. Ağaç bak. Orada uçak geldiği zaman buraya kaçıyorsun uçak bombalarından. Yoksa siperdesin. Saldırı veya savunma. Mermisi kucağında. Bu mermileri Anadolu'da kadınlar getirdi. Kanılarla getirdi o kadınlar. Onun için o kadınlara biz varlığımızı borçluyuz. O Anadolu kadınlarına bu topraklardaki varlığımızı borçluyuz.
Biz medeni insan olmalıyız. Fikrimiz ve zihnimiz tepeden tırnağa değişmelidir. Bütün Türk ve İslam alemine bakın, fikirlerini, zihniyetlerini medeniyetin emrettiği değişikliğe ve yüksekliğe ulaştıramadıkları için ızdırap içindedirler. Artık duramayız. Medeniyet öyle bir kuvvetli ateştir ki ona ilgisiz kalanları yakar, mahveder. We should be the civilized human being. Our thinking and mentality should change thoroughly. Consider the whole Turkish and Islam world, they suffer because they have failed to take their thinking and mentality up to the transformation and the level completed by civilization. We can't stop anymore. Civilization is such a fire that in it burns and destroys the ones that remain indifferent to it. Halife, kral, şah, padişah. Ne olursa olsun, her nedense milleti tarafından kendisine güvenilmeyen ve milleti tarafından sevilmeyen bir devlet başkanının sonunda varacağı hedef, kendisi için hüsran, memleketi için huzursuzluk, ızdırap ve elemdir. Caliph, King, Shah, Sultan, whatever he may be, the final destination for the head of state who is not trusted and loved by this national for some reasons is frustration for himself and unrest, suffering and pain for his country. Evet. Burası Yılbaşından önce kendinizi onurlandırın, kendinizi şereflendirin. Böyle güzel bir galeriyi ziyaret edin. Unutulmaz deneyimler, unutulmaz anılar yaşayın. Şu güzelliği paylaşmanızı, içinde bulunmanızı, yaşamanızı isterim. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. İyi yıllar. iki bin yirmi altı ülkemize ve dünyaya güzellikler, mutluluklar, huzur, bereket, barış ve sevgi getirsin. En çok ihtiyacımız olanlar korkunç bir dönemden sonra sevgi topluma olmaya ihtiyacımız var. Saygılarımla sağ olun, var olun. Sevgi kazansın. Teşekkür ederim.